Merhaba arkadaşlar, ben Burak Yılmazoğlu. Bugün size neyden nasıl ses çıkarılır ve nasıl bir ney satın almalıyım? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle e, piyasada iki türlü ney satılıyor. Birincisi neyin kendi orijinali, yani bu görmüş olduğunuz sazlıktan toplanan ve belli bir süre bekletilip ustalıkla içi açılması ve ölçüleri yapılması neticesinde e, çaldığımız ney. Diğer ikinci ney ise bu görmüş olduğunuz plastik ney. Ben neye ilk başlayanlara plastik neyi öneriyorum. Çünkü plastik neyden ses çıkarmak diğer sazlık olan neye nazaran daha basit, daha kolay. Şimdi neyden e, nasıl ses çıkarılır bunu göstermeden önce dediğim gibi e, birincil olarak plastik bir ney almanız, plastik bir ney almanızı öneriyorum. Şayet ilk defa ney üflemeye başlıyorsanız bu neyler e, hem diğer neylere göre daha ucuz. E, yüz lira, elli lira, yüz elli lira en fazla. Yani yüz elli liradan fazlası kesinlikle makul değil. Onu aklınıza bulundurun. En fazla yüz, yüz elli lira, elli lira da var. Bunu bulabilirsiniz. Neden sazlık ney almayın diyorum, onu da açıklayayım. Çünkü sazlık ney e, ustalık gerektiren, gerçekten işçiliği e, belli bir aşamadan geçmiş, belli bir tecrübesi olan ustaların e, yapması gerektiği, yapabildiği bir e, enstrüman olduğu için piyasada satılan sazlık neylerin çoğu turistik olduğu için, turistik ney olduğu için bundan ses çıkartması e, çok zor. Ben bile zorlanıyorum ondan ses çıkartmayı, o tür neylerden. Dolayısıyla plastik ney sizin için en doğru tercih olacaktır. Bu birinci mesele. İkinci meselemiz, neyde ses çıkartma olayını öncelikle ağzımızı, dudağımızı tu ya da tü şeklinde yapıyoruz. Tu. Şöyle yandan da görelim. Tu, tu ya da tü şeklinde yapıyoruz. Ve dudağımızın yarı çapını, yani resimde gördüğünüz gibi bu dudağımızın yarı çapını, alt dudağın yarıçapı ve üst dudağın yarıçapı neyde başpare dediğimiz yer, yani bu siyah olan şey, başpare dediğimiz yerin yarıçapıyla aynı noktaya temas etmesi lazım. Yani şu şekilde gösteriyorum.
Bu başpareyi, başparenin ucunu ağzınızla böyle tamamen kavramanız yanlış bir pozisyon. Ve çok kısıp içine üflemeniz de yanlış bir pozisyon. Tamamen doğru pozisyonu resimlerde gördüğünüz gibi, e, yaparak, e, başta biraz zorlanarak tabii ki zamanla çok iyi bir şekilde ses alacağınızı umuyorum. Şimdi, e, dilerseniz başta alacağınız sesi ufak ufak ben göstereyim. Ben de ilk neye başladığımda bundan on yıl evvel, e, şöyle bir ses alıyordum. Siz de böyle bir ses alacaksınız. Doğru pozisyon, doğru dudak pozisyonunu yapsanız bile neticesinde şöyle bir ses duyacaksınız başlarda. Böyle bir ses duyduğunuz zaman yanlış, e, şekilde bir üfleme pozisyonum var diye, e, düşünmeyin. Doğru pozisyondasınız fakat ney şöyle bir enstrümandır. E, tıpkı bir fitness çalışan, e, vücut çalışan bir, e, birey gibi, onun kasları gibi dudakta şöyle bir kas pozisyonu var. Şurası, şu dudağınızın sağ tarafı ya da soldan üflüyorsanız. Bu dudak pozisyonundaki kaslar zamanla gelişerek neye hakim olup daha tok, daha düzgün bir ses çıkarıyor. Dolayısıyla sizin başlar başlamaz şöyle bir ses çıkartmanız imkansıza yakın. Belki çok çok yetenekli, üstün bir, e, müzik yeteneği olan bireyler hariç. Yani dolayısıyla başta alacağınız ses dudağınızda kas olmadığı için dudak kasınız, dudağınız bu başpareyi tamamen kavrayamadığı için şöyle bir ses alacaksınız az önce gösterdiğim gibi. Böyle bir ses alacaksınız. Bu sesi aldığınızda sevinin, yani doğru pozisyonu yapıyorsunuz. Doğru dudak pozisyonu yapıyorsunuz. Ve bu sesin daha ileriye gitmesi için sürekli, e, aynı hareketi devam ettirerek buradaki dudağınızı, bu dudak kasını, e, geliştirmeye çalışmalısınız. Belki bir hafta sonra çalışmanıza bağlı, belki bir ay sonra bana çok böyle soru geliyor. Ben ne zaman tamamıyla ney üflemeye çalışırım? Bu tamamen bireyin kendi çalışma, e, kendi egzersiz süresine bağlı. Bir hafta on gün sonra şöyle bir ses alacaksınız. Çok çalışırsanız belki. Daha sonra bu ilerledikçe, daha sonra tekrar ilerledikçe Bu şekilde ilerlemeye başlayacak. Şimdilik e, ilk dersimiz böyle olsun. Göstereceklerim şimdilik bu kadar. Eğer bu videoya yeteri kadar ilgi gelirse, beğeni ve yorum gelirse bu videonun devamını yapıp sizlerle ney derslerine başlamak istiyorum. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler.